Merhaba arkadaşlar, YouTube videoma hoş geldiniz. Ben Kule Vinç Operatörü Mehmet. Kule Vinç TV kanalında son günlerde merak edilen bütün haber sitelerinin, haber kanallarının yaptığı 150 bin TL'ye operatör bulamıyoruz diye işte o gibi haberleri yapıyorlar. Biz de bu durumla alakalı videolar çekiyoruz. Meslektaşlarım gazetelere ve YouTube kanallarına röportajlar veriyorlar. Biz de bu konuyla alakalı dedik ki sizin yanınızda siz de kendiniz şahit olun diye bir işvereni arayacağız. Şu anda Eskişehir'de Dağcı Yapı diye bir firma bir hastane projesinde operatör arayışları var. Siz de bu konuya şahit olun diye biz direkt yanınızda arayacağız. 150 bin TL maaşı veriyorlar mı, vermiyorlar mı diye siz de şahit olun buna. Arıyorum işvereni. Ses geliyor mu?
Efendim,
Merhabalar.
merhaba.
Eskişehir şantiyeniz için aramıştım ama Kule Vinç operatörü arayışınız var şu anda sanırım.
Evet, buyurun.
Şantiye şefi misiniz hocam?
Evet, şantiye şefiyim.
Anladım. Ben de Mehmet bu arada. Sizinle çalışmak isterim eğer şartlar uygun olursa.
Olabilir. Şartlarınız nedir?
Öncelikle firmayı sormak istiyorum. Hangi firmayla çalışıyorsunuz?
Dağcı Grup.
Dağcı Grup. Hocam şimdi makina eğer olumluysa, bu arada şantiye yetkilisi misiniz? Şantiye şefi misiniz?
Evet. Müteahhitten sonra şantiyeyi ben ilgileniyorum bütün her şeyle.
Anladım. Şartlarımız şunlar hocam. Bugün siz de görüyorsunuz bütün kanallarda 150 bin TL artı işte sosyal haklarımız artı mesai. Bir kule vinç operatörünün bu maaşı var. Biz bunları talep ediyoruz.
Hocam şöyle söyleyeyim. Bizim 20 yıllık operatörümüz var. 20 yıllık operatörümüze verdiğimiz 40 bin lira maaş. 150 bin lirayı ben şantiye şefi olarak ben kendim almıyorum.
Evet.
Benim aldığım bile şantiye şefi olarak 60 bin lira, 70 bin lira. Operatör zaten aldığı para 40 bin lira, 45 bin lira. Yani bunun üstüne çıkmıyor.
Evet.
O gördüğünüz haber kanallarındakiler,
Ama hocam şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi daha biraz önce daha Show TV'de yine 150 bin TL'ye kule vinç operatörü bulunamıyor diye hani mavi yakalılar beyaz yakalıları geçti diye haber sundular. Hani sizin bu konuda bilginiz olması lazım.
şimdi bilgim var. Biraz önce ben de izledim ama ben şantiye şefiyim.
Evet.
Benim kendi idare ettiğim 10 tane şantiye var.
Evet.
Şimdi bu şantiyelerin her birinde çalışan operatörler 40 bin lira, 45 bin lira para alıyor. Yani bu kademe kademe değişiyor. İşte 15 senelik personelimiz var, 20 senelik personelimiz var. Yani diyeceğim şu, bu haber kanallarında söylenen rakamlar yalan. Eğer öyle bir para veriyorlarsa zaten ben şantiye şefliğini bırakayım, hemen kule vinçe çıkıp kule vinç operatörü olayım. Öyle bir şey oluyorsa.
Anladım hocam. Yani Anlaşabilirsek ben sizinle çalışmak isterim eğer.
Yok. Yok. 100 yani dediğiniz rakamları Türkiye şartlarında hiçbir yerde şu an veren yok.
Anladım. O zaman teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Rica ederim. İyi günler. İyi akşamlar.
Sağ olun. Evet. Evet arkadaşlar, burada anlatmak istediğimiz olay şu. Biz tabii ki de bizim mesleğimizin zorlukları var. Tabii ki de hani bir deprem olursa, bir rüzgar olursa, fırtına olursa bu gibi durumlarda tabii ki de zorluğumuz var. Ben hak ettiğimiz rakamın o rakam olduğunu düşünüyorum. Fakat işverenin de söylediği gibi bugün yani bu parayı veren hiçbir firma yok. Bakın kendiniz şahit oldunuz. Yani 40-45 bin lira 20 yıllık operatörümüz var diyor. Yani bugün bu fiyatlar neden bu şekilde oluyor? Neden 150 bin haberlere düşüyor? Kursların hepsinin toplanıp para karşılığında haber yapmaları. Haber yapıyorlar ve sonrasında insanlar gidiyor. Yani işin alt tarafını, gerçeğini bilmeden gidip kurslara başvurup sertifikalar alıyorlar ve sonrasında boşa düşüyorlar. Burada kim kazanmış oluyor? Kurslar kazanmış oluyor. Yani bugün bir sertifikayı çıkarmak ortalama 40 bin liraya mal oluyor. O yüzden yani bu gibi yalan haberlere inanmayalım. Bu bilgiyi de buradan vermiş olalım. Kendiniz duydunuz. Bu rakamlar tamamen çok yanlış rakamlar. Bizim aldığımız maaş, yani aralığını söylüyorum size, 40-45-50 bin. Böyle bir durum var şu an Türkiye'de. Teşekkür ediyorum.